Selam arkadaşlar, bugün sizlere A yüz birden aldığım e, kolay yapım e, filtre kahveleri tanıtacağım. E, bunun fiyatı şu an e, iki lira kırk beş kuruş. E, fiyatı gayet uygun ama tabii performans bakımından, tat konu bakımından nasıl olacağını hep beraber bakacağız arkadaşlar. E, toplam dört çeşit vardı ama sadece iki tanesi kalmış. E, fındık ve e, sade olan kalmış. E, bunları deneyeceğiz. E, yapımına bakalım. Şöyle göstereyim size de. Çıkartalım bir. Bu arada kokusu, kokusu çok güzel arkadaşlar gerçekten. Bayağı iyi. Evet, üstündeki işaretli kısmı açılıyor. Sanırsam şu şekilde açıyoruz. Evet, iki bardağın yanından şu şekilde arkadaşlar. Size de göstereyim. Hı. Buradan, pardon, şurayı açmamız gerekiyormuş. Evet, şuradaki yeri zaten yazıyor. Burayı açıyoruz. Evet, bu şekilde gayet çok basit bir şekilde olmuş arkadaşlar. Diğerini de açıyorum ama kokusu gerçekten mükemmel. Tüm samimiyetimle söylüyorum, kokusu çok iyi. Ama anasını satayım, bunu nasıl yapmışlar ya? Poşet açılmıyor. Evet, tekrar açtık diğer paketi. Üstüne yırtıyoruz. Kola kokusu. Hmm, sert bir kahve kokusu var. Güzel. Şu yandan gerçi çok basit olmuş arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle şunları koyayım, karışmasın. Evet. Ee, sade filtre kahvemiz, fındıklı filtre kahvemiz. Gerçekten şu an kokular muazzam. Sıcak suyumu alıyorum. Evet. Şu şekilde yavaşça döküyorum arkadaşlar. İnşallah taşmaz. Bir şey olmaz. iki yüz milim su ekliyoruz üstüne. Evet. Koydum. Evet arkadaşlar, ikisini de koydum. Kaç dakika durması gerekiyormuş hemen bakıyorum. Sıcak suyu koyunuz, doksan beş derece olması gerekiyormuş. Filtrenin e, üzerine yavaşça dökün diyor.
Alırsanız ha, evde yapılıp içilebilir ama bu ürüne puanım e, iki senede on üzerinden e, altı buçuk veriyorum arkadaşlar. Fiyat yani fiyat böyle beşi olsaydı on üzerinden üç dört verecektim ama bu fiyata artık normal artık bu. Ama bu fiyatı tabii bu artık günümüzde her şey pahalandığı için uygun geliyor.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. E, A yüz birden aldığımız e, Cafex filtre kahve tadımımız bu şekildeydi. E, yorumlara yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.